Dün bir taksiye bindim. 70 yaşında Yozgatlı bir köylü arabayı kullanan. Allah sizi inandırsın. Hayatımda hiçbir Türk aydınından, aydın kimsesinden, aydın geçinenlerinden bu kadar isabetli görüşler, bu kadar çarpıcı cümleler, bu kadar göz yaşartıcı tespitler vallahi duymadım. Her bir kelimesinde ayrı bir hikmet olan. Çocuklarımızı yüksek mühendis olsunlar diye okuttuk, alçak mühendis çıktılar dedi. Köyümde arpa buğday bitmişti, saman bitmişti. Eşeğin önüne tütün paketimi açtım koydum. Tütüne baktı, yemedi dedi. Eşeğin yemediğini insanlar içiyor bugün dedi. Bunun gibi yüzlerce cevahir. Ama bunun içinde çok ciddi olanları da var, siyasi olanları var. Türk milletinin kültürü yoksa da irfanı var. Şuurunun zayıf olduğu yerlerde bile izanı var. Bu ham maddeyi, bu tertemiz malzemeyi nasıl bozar, nasıl dejenere eder, nasıl soysuzlaştırır, nasıl hamburgerci, nasıl McDonald's'cı, nasıl fast foodcu yaparız diye 70 senedir uğraştık.